Teyzemin tamamıyla e, mide ameliyatı, e, mide küçültme ameliyatı için hastaneye başvurması, doktorla görüşmesi, doktor teyzemi ikna ediyor. Teyzem ameliyat olmayı kabul ediyor. Süreç buradan başlıyor bizim. Ondan sonra e, teyzem e, ameliyat tetkikleri yapılıyor ama teyzemin iltihaplı romatizması olduğunu ağızla söylüyor. Doktorun da e, iltihaplı romatizmaya ameliyat olmasına hiçbir engel olmadığını söylüyor. E, ondan sonra operasyon başlıyor. Teyzem ameliyat olduktan sonra birkaç gün sonra, ameliyat olduktan iki gün sonra hastaneden çıkıyor. Ondan üç gün sonra evine gidiyor. Evinde fenalaşıyor. Çocuklarıyla birlikte tekrar hastaneye gidiyor. Hastaneye gittiklerinde ilk müdahale yapılmıyor. Ee, bayağı bir bekletildikten sonra ilk müdahale yapılıyor. Teyzem bayıldıktan sonra ilk müdahale yapılıyor. Ondan sonra e, teyzemi yoğun bakıma aldılar. Yoğun bakımda aşağı yukarı e, iki ay, iki aya yakın bir süreç yoğun bakımda yattı teyzem. E, bu sürecin içinde e, yirmi günden fazla entübe yaptılar, uyuttular. Hiç uyanmadı. E, ondan sonra e, biz tez doktordan, doktordan biz e, Doktor Bey Murat Akıcı'dan bilgi almak istediğimizde Doktor Bey'e ulaşamadık. Ee, başka hastaneye götürmek istediğimizi, daha iyi, daha sağlıklı bakıp bakabilecek bir hastaneye götürmek istediğimizi söyledik hastanede. Doktora ulaşmadığımız, doktorun yardımcılarıyla konuştuk, onlara söyledik. Onlar da doktor beye direkt bu konuyu bildirmişler. Doktor bey bize telefonla, e, telefon açarak hastanın oğluna tehditvari, işte o dangalak, benim kendime münhasır o dangalak ne biliyor da götürüyor. Sadece paranızdan olursunuz. Biz zaten bu olayda teyzem rahatsız olduğu için işin maddi kısmını hiç düşünmedik. Doktor hiçbir ölüm riski yok. Hiçbir hayati tehlikesi yok. Bize bu şekilde güvence verdi. Ama o şekilde güvence vermesine rağmen e, teyzem rahatsızlandı. Sonra teyzemin yoğun bakımdan çıkarttılar normal odaya. Birkaç gün normal odada kaldı. Yürütmeniz lazım. Benim dediklerimi doktor harfiyen yerine getirmeniz lazım. Biz ne dediyse doktor harfiyen yerine getirdik. Sonra birkaç gün sonra teyzemi tekrar e, durumu iyi, artık hiçbir riski yok. Oksijen makinesi istedi bizden doktor. Biz de gittik. E, kendi şahsımıza oksijen makinesi satın aldık. Biz de kendi şahsımıza gittik, oksijen makinesi satın aldık. Eve çıkacak dedi doktor. Ondan sonra doktor teyzemi taburcu etti.
Bir gün geçti, iki gün geçti, üçüncü gün teyzem tekrar rahatsızlandı. Bu seferki rahatsızlığı tamamıyla ağzından, e, alt kısmından, arka kısmından pıhtı gibi, böyle aynı pıhtı gibi, normal bir kan değil bu. Normal kan sadece akar. Bu normal bir kan değil. E, abartmıyorum size. Bir kova neredeyse pıhtı gibi kan çıktı. E, biz tekrar Emirdağ Devlet Hastanesi'ne e, müracaat ettik. Devlet Hastanesi'ne ambulans gönderdi. Devlet Hastanesi'ndeki doktor iç kanama geçirdiğini hastanın acilen Afyon'a tekrar aynı hastanede ameliyat olduğu için acilen aynı hastaneye Afsu'ya e, nakil işlemi yaptırdık. Saat gece birde e, gece saat birde teyzem hastaneye ulaştı. Saatlerce bekletildi. Ondan sonra e, yoğun bakıma gece al, gece yoğun bakıma aldılar. Birkaç saat içinde de bize telefon ederek hastamızın vefat ettiği haberi geldi. Biz bu konunun araştırılmasını hukuk önünde, e, adalet önünde, gerçekten bir hukuk devletinde yaşıyorsak, gerçekten adaletli bir ülkede yaşıyorsak bu konunun araştırılmasını, gerekenlerin yapılmasını rica ediyoruz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber.